Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, hazır yufkadan çıtır çıtır Karaköy böreği tadında peynirli börek yapımını paylaşacağım. Dilerseniz böreğimizin yapımına hemen başlayalım. Bir adet yufkayı tezgahımıza serelim. Ortadan ikiye kesip üst üste alalım. Tekrar ikiye keselim, üst üste alıp ortadan keselim. Yufkaları bu şekilde hazırlayalım. Böreğimizin içi için kullanacağımız beyaz peynir ve maydanozu karıştıralım. Kestiğimiz yufkadan bir parça alalım. Fırça yardımıyla sıvı yağ sürelim. Bir yufka daha koyup yağlayalım. Arasına beyaz peynir koyup iki kenarını kapatıp rulo yapıp saralım. Tüm böreklerimizi bu şekilde hazırlayalım. Yufka böreğinizin güzel olmasını istiyorsanız kullanacağınız yufkanın taze ve el açması olmasına dikkat etmelisiniz. Ben genelde markette satılan yufkaları tercih etmiyorum börek yapımında. Pakette günlerce bekleyen makine yapımı yufkalarla börekler istenen tadını vermiyor çünkü. 4 adet yufka kullanarak aynı şekilde sararak böreklerimi hazırladım. Bir kasenin içine su dolduralım. Hazırladığımız börekleri suya sokup sıkıp alalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. Bu şekilde hazırladığımız börekleri derin dondurucuya koyup pişirmeden önce aynı işlemi yapabiliriz. Aniden gelen misafirleriniz için çok büyük bir kolaylık olacaktır. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hazırladığımız böreklerimizin üzerine yumurta sarısı sürelim. Üzerine susam ve çörek otu serpelim. Böreklerimizi 185 derecede ısıttığımız fırında pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi böreklerimiz pişti. Çıtır çıtır oldular. Sizlere şu şekilde bir tanesini göstermek istiyorum. Bu böreği bir kere denediğinizde sürekli yapmak isteyeceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.